Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde seyir halindeki yanan mobilya yüklü kamyonette maddi hasar meydana geldi.
Olay Viranşehir ilçesine bağlı Kırsal Çamurlu Mahallesi yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yirmi altı yaşındaki Mütalip Gül yönetimindeki mobilya yüklü kamyonet sürücüsünün fark ettiği dumanlar yükselmeye başladı. Durumu hemen fark eden sürücü aracı yol kenarına çekti ancak motor kısmında alevler yükselmeye başladı. Sürücü yangına kendi yangın söndürme tüpüyle müdahale ederek alevlerin büyümesini engellemeye çalıştı. Ardından durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen Şanlıurfa İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı Viranşehir Büro Amirliği ekipleri yangına müdahale ederek kontrol altına alıp söndürdü. Yangın nedeniyle herhangi bir can kaybı veya yaralanma olmazken kamyonette büyük çapta maddi hasar meydana geldi. Olayla ilgili soruşturma başlatan jandarma ekipleri yangının çıkış sebebini araştırıyor.